Almanya'dan haftaya bakışla merhaba. Almanya'da geçen hafta sonu düzenlenen İSM Tatlı ve Atıştırmalık Fuarı'nda Türkiye'den katılan şirketlerin pandemi koşullarına rağmen fuardan genel olarak memnun ayrıldıklarını söylemek mümkün. Ayrıntılı haberleri Muhabirce YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Almanya Başbakanı Olaf Scholz dış politikada özellikle Ukrayna-Rusya konusunda geride ve sessiz kalmakla eleştiriliyor. Scholz Amerika'da da Rusya'ya karşı gerekli ve yeterli siyasi etki uygulamamakla eleştiriliyor. SPD seçim öncesi verdiği sözü tutuyor. Asgari ücret Ekim ayından itibaren brüt 12 euro olacak. Bu Almanya tarihinde bir ilk. Alman İşverenler Birliği asgari ücretin yaklaşık 7 milyon kişiyi etkilediğini ve bunun yaklaşık 1,6 milyarlık bir maliyet anlamına geldiğini belirterek üretimin başka ülkelere kayabileceğini ima ediyor. Bunun aksini iddia eden IG Metall gibi sendikalar da mevcut. Bekleyip göreceğiz. Ancak 2023 yılında enflasyonda %0,25'lik bir artış olabilir ki bu da asgari ücret artışı için kabul edilebilir bir yükselme olur diyenler de çoğunlukta. Korona ile geçen son 2 yılda Almanya'da halkın %20'den fazlasının demokrasi ve düşünce özgürlüğüne güveni kalmamış. Hatta Almanya diktatörlüğe gidiyor diyenler bile var. Kimler diyor bunu? Özellikle korona önlemlerinden yakınanlar ve virüs ile aşı konusunda ipe sapa gelmez komplo teorilerini yaymak isteyenler. Çünkü korona zamanlarına kadar hiç kimse Almanya'da demokrasi ve ifade özgürlüğünden şikayetçi olmamıştı. Almanya'nın hedef kitlesi yabancı ülkeler olan Deutsche Welle yani Alman Dalgası isimli kanalına yayınlarda Yahudi düşmanlığı yapıldığı yönündeki iddialar üzerine inceleme başlatıldı. Konu meclis gündemine taşındı. Deutsche Welle, Ürdün'deki yayıncı partneriyle aynı konu yüzünden ilişkisini kesti. Süddeutsche Zeitung gazetesi geçen Aralık ayında özellikle Deutsche Welle Arapça redaksiyonunda çalışanların sosyal medyada antisemitik paylaşımlarda bulunduğunu yazmıştı. Deutsche Welle Alman kamu televizyonu. Bütçesi ödenen vergilerden karşılanıyor. Ancak bu kuruma bu bütçeden farklı olarak federal bütçeden mesela geçen yıl 400 milyon euro daha destek sağlanmış. Dolayısıyla Deutsche Welle meclise ve hükümete karşı sorumlu. Denetimle ilgili raporun pazartesi günü açıklanması bekleniyor. Almanya'da yeni korona vakalarında sayı 133.173'e geldi. İnsidans değeri ise 1400'ü aştı. Her hafta sonu aşı karşıtları ve korona önlemleri karşıtları Almanya'da binlerce kişinin katılımıyla protesto gösterileri yapıyor. Yaklaşık 13 milyon kişi aşı olmayı reddediyor. Bu hafta sonu ilk kez aşı taraftarları sokağa çıktı. Siyasi partilerin de destek verdiği yürüyüş Düsseldorf'ta gerçekleşti ve özellikle sağlık çalışanları içinde bulundukları zor koşullara dikkat çekerek aşı olun çağrısı yaptılar.
Günlük yaşam aşısızlar için kısıtlamalarla zorlaşırken aşılılar için de her girdikleri mekanda, mağazada aşı uygulamasından QR kodunu okutmak ve kimlik göstermek bıktırıcı. Esnaf da tartışmalardan, düşen satışlardan sıkılmış durumda. Ancak sayılar bu kadar yüksekken kısıtlamaların kaldırılması henüz düşünülmüyor. Muhabirce ile Haftaya Bakış'tan buraya kadar. Muhabirce YouTube kanalına abone olup podcast yani sesli haberleri ve görüntülü haberleri dinleyebilir, izleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.